Dertler bana gönül vermiş, ben aşk sarhoşuyum. Dilerim her arzun gerçek olsun. Hayat bul şansın hep açık olsun. Hatıralar, hasret benim, ömrüm senin, senin olsun.
Kalkalım biz.
Ha? Anlamadım.
Ben anlayacağımı anladım. Sacide ablacığım biz kalkıyoruz.
Aa, niye ayol?
Annem midesi malum <laughs> oldu, aklımız orada. Canım mutlu seneler.
Bir gün daha geçti yine sensiz. Aşkım ağlıyor bak sessiz sessiz. Çare bensiz, ben çaresiz. Ümidim senin olsun. Sana gelen dertler benim, mutluluk senin olsun. Dertler benim, hasret benim, ömrüm senin, senin olsun.